Sera Style hava durumunu sunar.
Plus Kurluk.
Havan güzelse hayat güzel. Fuji Plus, Fuji Plus.
Anadolu'nun geleneksel el sanatlarını ekrana taşıyan program Halkın Sanatı.
Zaman içinde yerini halıcılığa bırakan alaca dokumacılığı atölyelerdeki hummalı çalışmalarla yeniden canlanıyor.
Halkın Sanatı'nda bu hafta
Yaklaşık üç yüz yıllık geçmişi olan köklü el sanatı alaca dokumanın merkezi Burdur.
tarihi çok eskilere dayanan ve kent halkının bir dönem temel geçim kaynağı olan alaca dokuma sanatı. Dilek Hanif'le Halkın Sanatı Pazar on bir on beşte N T V'de.
Kocaeli'de bir inci, ayrıcalıkta birinci. Zeray Perla. Doğası, ulaşımı ve ekonomisiyle yüksek yaşamın şehri Kocaeli'de göz kamaştıran bir proje hayata geçiyor. Her aşamasında Zeray gücü, kalitesi ve titizliğini görebileceğiniz Zeray Perla, karma yaşam ayrıcalığı, kat bahçeleri, alışveriş caddesi ve üstün nitelikleriyle benzersiz bir fırsat. Zeray Perla, İstanbul'un hemen yanında ulaşım imkanları, muhteşem doğası, yüksek yaşam ve yatırım değeriyle gerçek bir hazine. Zeray İnşaat, güven inşa eder.
sıfır altmış dört faiz, yüz seksen ay vade ve ilk on iki ay ödemesiz fırsatlarıyla yeni eviniz Mahal Bomonti İzmir'de.
Handy, mutfağın yeni aşkı. Handy masa sandalye.
sıfır altmış dört faiz, yüz seksen ay vade ve ilk on iki ay ödemesiz fırsatlarıyla yeni eviniz Mahal Bomonti İzmir'de.
Faik, şımart beni. Bana bir çikolata. Bana bir kola, bana bir dondurma. Balla kaymakla şımart beni. Şöyle beni Faik.
Sizin de şımartılmaya layık bir Safiye'niz varsa, girin Yemek Sepeti uygulamasına, bana bini seçin, yedi yirmi dört ne diliyorsanız söyleyin.
Sana bir, bana bir lazım.
Hayatta evin olur, çoluk çocuk olur, kalabalık sofralar olur, yaz olur, kış olur. Hayat bu. Ev sigortasız olmaz. Türkiye Sigorta Birliği.
M G Kütahya Seramik spor haberlerini sunar.